Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Taylan. Bugün sizinle beraber Clash of Clans oynuyoruz. Bildiğiniz üzere Cla- Clans'a şey geldi, etkinlik geldi. Son on yedi gün kalmış. Parti büyücülüğü ödül olarak iksir ürünü veriyor. Onu yapacağım inşallah bir sıkıntı olmazsa. Her gün iki veya dört tane savaş yapıyorum. Ordum bu şekilde. Klan kulemde de şöyle bir göstereyim. Ejderha var, dördüncü seviye, iyi iş görüyor. Bir de çok yüksek birinci seviye barbar kral. Yanımda da ya şimdi diyeceğim de telif geleceği için diyemiyorum.
Yok yok atmam, boş ver.
Arkadaşım var. Arkadaşım adı Nihat.
Ben sana niye telif atayım?
Hayır, senden değil.
<laughs> Kimden?
Tabii. Arkadaşlar bir saniye. Şimdi arkadaşlar ben iki milyon iki yüz altınım var. Bu altında ne yapacağım? Ben de bilmiyorum. İlk başta biraz köy ararım. dört kat yıldız artışı var. Onu kullanacağım. Birazcık savaş. Sonra bir iki yükseltme derken videoyu bitiririm. Şimdi videoyu bitiriyorum. Sen de çok sessizsin lan.
Neden?
Ben nereden bileyim? Abi. Tamam abi. Abicim şirin haritalar. Şimdi şurada bir köy arayalım. İlk başta videoda arayacağım. Gelmezse videoyu keseceğim. Ne kesmesi?
Aslında videoyu kesmene gerek yok.
Videoyu durduracağım.
Hızlandır. Hızlandır. on altı kat hızlandır.
Yok kalsın.
Bir saniye on altı saniye gibi.
X iki oluyor ya.
Hmm.
X beş yüz.
X bin de gördüm var ya. Bir saniye, bir yirmi saniyelik videoyu bir saniyede geçiyor.
<laughs> Ay.
Bir saniye bile değil. Bakıyorum öyle pist geçti. Dedim ne izledim ben.
Arıyoruz, arıyoruz, köy arıyoruz, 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 köyü arıyoruz.
Düşünsene bin saniyelik video YouTube'da karşına çıkıyor. Bir bakmışsın bin kat hızlandırmış.
Ama sanki doksan dokuz kuralı ne bir şey vardı. doksan saat kuralı mı ne, YouTube'da bir kural varmış. Biliyor musun?
üç yüz saat video da gördüm ben. üç yüz saat yaptım.
üç yüz saat?
Aynen.
What?
Ama izlemedim üç yüz saatini de.
Bir, o videoyu bulabilir misin bana?
YouTube'a yazarsan çıkar üç yüz saat video.
O da doğru ya. Nasıl yapmış lan onu acaba? Yüklemesi ne kadar sürmüştür?
yüz kırk dört P'de yüklemiştir belki.
Lan abi çok güzel bir köy geldi, geçtim lan. Üçlerdim kolay.
En kolay yüklenecek köy mü arıyorsun?
Savaş kazan diyor o yüzden.
Hmm.
Yoksa
Bir yıldızda kay kazanıyor musun?
üç yıldızım bak. Şöyle göstereyim. Videoyu keseceğim köyü arayacağım ha. Ejder Yıldırım. Yazayım bari, şu an videodayım. Kanalında reklamını yapayım bir yandan çaktırma.
E burayı yapıyor musun reklamı?
Yok. Dur. Deo. Dayım.
Video dayınmış kanka.
O.
Kanka. Video var ya senin dayınmış.
Video senin ne diyorsun lan? Benim dayım yok. Neyse.
O, o chat'e geri girsene bir. Bak şu an video dayım. O yüzden.
Allah'ım. Neyse ben videoyu keseyim, bir güzel bir köy bulayım hemen geliyorum. Bir şey diyeyim mi? Arasam çıkmaz. Harbi arasam çıkmaz.
<laughs> O noob avcısı.
Şimdi şimdi yanlışlıkla ileri tıklıyorum.
Tıklıyormuşsun gerçekten.
Allah korusun. Şomazlıyım ben bir de. İlk başta klan kulesi testi. Altıncı seviye balonda mı korkacağım lan ben?
Evet.
Hayır, ejderham var.
O altı değil ki. Altı siyah olmuyor mu?
Yok, aa pardon altı oydu. beş yanlış söyledim. Şöyle şöyle. İnşallah sesi iyi geliyordu oyuna. İlk başta yıldırımla. İyileştirme kullanacağım burada balonlar için. Bak. Ama hep aynı yer. Hep balonları falan aynı yerden siliyorum. Ben de cool. Parti büyücüsünün müziği bile var. My deli, my deli, my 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 deli. Annem! Abi iyi zamanda kullandım. Hava mayını çıktı. Güdümlü hava mayını olsaydı belediye binası altında var ya.
Hı.
Ölmüştüm.
Niye oyun sesini kısmak? Bazı telefonlarda bir özellik varmış.
Hı hı.
Sadece oyunun sesini kaydediyor. Dış ses kaydetmiyor.
What? What the?
Onun için başka bir mikrofon varmış. Oradan ayarlardan seçebiliyor musun ha?
Ne? Bari benim anladım.
İç ses dış ses diye.
Bari Reklam yapma lan.
Kim?
Sen.
Yapmadım ki.
İstemeden yaptın.
Nasıl?
Anlayanlar yoruma yazsın. Videoyu durdurup söyleyeceğim.
Kes diye bir kanal mı var?
Arkadaşlar ne yapayım, bu videoyu da bayağı durdurdum. Şimdi bak. İki yıldız aldım an Klan Kulesi'nden ne kadar altın ve iksir gelecek ona bir bakacağım. Orada zaten hazır.
Hmm.
Barbar Kral birinci seviye ya. Bekleme süresi ne kadar söyleyeyim mi? on dakika.
Barbar Kral öldü mü?
Yo. O yüzden bar bak Barbar Kral.
Bak niye geçtin? İşlerdin ya.
Köye bakmadım, çaktırma.
altı yedi. Bak beş. Bunu da geçme. <laughs>
Oha, yirmi dört kupa.
Az önceki daha güçlüydü, on bir kupa verdi. Nasıl?
<laughs> İlk başta bir Klan Kulesi boş bir de.
Klan Kalesi yükseltmedi.
Yükseltmede de çık çıkabilir mi normalde? Çıkar mıydı yani sence?
Olsaydı içinde çıkardı.
E ben burayı nasıl alacağım? Balonları mı? Yok be. Lan. Balonla gitmesin diye parti büyücülerini orada. Sonra kralı şurada. Hep kralın böyle basasım var lan özelliği. Harbi.
Hiç basmadım.
Hayır, bu hesapta. O neydi? Kral G G galiba. Bir gün bak iyileştirme büyüsü elimde, tamam mı?
Hmm.
Bekliyorum mayın çıkmasını. Çıktığı an iyileştirmeyi basacağım. Ama dalmışım, tamam mı? Dalmışım. Mayın çıkmış. Balonların hepsini öldürmüş. Tek bir balon var. Bir bilemedin iki. Onların da canı çok az.
Kazandın mı?
Evet.
İyiymiş.
Korktum bir an. A savaşı kaybettim diye.
Niye Klan Kalesi'ni niye kullanmıyorsun?
Ejderhayı boşu boşuna mı sayayım?
Evet.
Bak. Parti büyücüsünden geliyor bir ses.
Brawl Stars'ın eski müziği gibi.
An. Eve dön dedim. Evdeyim zaten. On olacak. Neyse bak.
sekiz yüz seksen bin.
O kadar altın ve... Aa, klan kalesi doldu. Toplayayım mı diyeceğim de iksir toplayayım. Aha üç, dört, beş. yirmi kupa.
Hı?
yirmi kupa lan.
Neyi?
Üçüncü inşaatçıyı alabilmek için yirmi kupa lazım. bin iki yüz ellide dört yüz elli taş gidiyor.
Hı.
elli taş da ben olunca beş yüz taş. Üçüncü inşaatçı da beş yüz taş istiyor.
Üçüncü inşaatçı bin istemiyor mu? Beş. Ben de dördüncü.
Dördüncü inşaatçı bin istiyor. Diğeri iki bin.
Birincisini bedavadan verdiğini unut.
Aa buraya aa!
Buraya vermişler madalya. Ana hesaba değil buraya vermişler madalya, vay be. Ama almayacağım. Biraz daha biriksin. Ben şu çekiçlerden falan al, bir gün alabilecek miyim acaba?
Kahraman çekici çok işe yarıyordur. Ama düşük seviye için değil, yüksek.
Örneğin seksen beşinci seviyeye yükselteceğim. Ha? seksen beş miydi seksen miydi lan? Bir bakayım.
Error.
Ne yapayım? seksen beş miydi seksen miydi? Hadi söyle. seksenmiş. sekseninci seviye için kullanabilirsin onu. yedi gün istiyordu ya. altı gün.
yedi gün.
altı. Yükseltmeleri altı oldu.
O değil. yedi gün.
Ne yedi gün?
Kola. <laughs>
Ya bir gider misin? Allah Allah, canımız çekiyor belki.
Eskiden hatırlıyorum da bir tane madeni yükseltmek için üç gün falan istiyordu. <laughs> dokuz yapmak için bir de maden.
Madenler en son seviye, yani on dördüncü seviye için üç gün mü dört gün mü ne bir şey istiyor.
Düşürmüşler. Eskiden dediğim de üç dört yıl önce yani.
Ha. Şimdi bak altını bir bitireyim mi?
Eski yani. Bitir. Duvarlara basma. <laughs>
Evet. Lan. Basamıyorum ben ne?
Altın bitmez.
Bitmez mi?
Hmm. Oradayken bitmez yani.
Altı. Tam lan bu duvar. Lan! Video fail. Abi yedi olduğumu unuttum. O zaman şöyle yapacağım.
Hepsini yüksel.
Hayır. Şuna. Şuna. Şöyle. Şöyle.
Çok gelmiş.
Kaç duvar var burada? Video fail oldu.
yedi.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Taylan'la saymayı öğreniyoruz. bir, iki, üç, altı, yedi. Zaman şu duvara at gitsin. Şunları al. Bari ilk kaçıncı seviyeydi lan bu? Yedinci seviye duvarlarımız oldu. Ama videoda fail oldu. İstesem yapamam. Her videomu istesem yap.
Tam istesen altını durdururuz.
Şimdi bakın nasıl nasıl bitireceğim altın. Bitti.
Bitti.
Ne demiştim?
Evet. beş olmadı.
Şimdi ilk başta şunu bir topluyor. Hazineyi topladım.
Geri doldu.
İksir güzel. E, dur şimdi. Bence aha dur. Altın depolarını basayım bence. X toplamda bir milyon istiyor. Basayım mı?
Sen onları basmadın mı?
Basmadım. İlk iksirleri bastım. İksir depolarını.
Senin şarjın bitmiyor muydu?
yirmi idi.
Kaç şimdi? on beş falan mı?
Bakayım. on yedi.
Güzelmiş.
Bak büyülü öğelerimde hiç yok gibi bir şey.
Yine varmış. O kitap ne işe yarıyor?
İnşallah. Oku bakalım.
Aa. <laughs> Bak bakalım ben.
<laughs> A B C. Neyse o zaman bu videolukta bu kadar olsun bence. C, ben üç, üçüncü inşaatçı bir bakayım bir
Hmm, biliyor musun onu? Bir tane Hintli herhalde G yazıyor tab. G Google yazıyor, Google diyor.
Neyse o zaman arkadaşlar bu videolukta bu kadar olsun. Üçüncü inşaatçı için son adımları atıyorum. Videoda ne dersin? Üçüncü inşaatçı için son adımlar. Neyse o zaman ikide bir de bildirim geliyor. Bu videolukta bu kadar olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdi kendinize iyi bakın. Sesim gitti gene. Bildirimden bıktım. Oh! Abicim.
Bir kapatamadım.
Arkadaş. Hayır hayır şunu du- Abi. Arkadaşlar lütfen sesimizi duyur duyur. Sesimizi duysunlar. Konuşamadım. Sesimi, sesimizi duysunlar arkadaşlar. Bu ne? Sadece YouTuber'lar için değil, yayın açan herkes için diyorum. Hem yayın açan hem de YouTube videosu çekenler için. Videoyu için her şeyi hazırlarsın. Böyle etraf sessiz sakin.
Bildirim gelir.
Etraf sessiz sakin.
Araba geçer.
Hay bak. Bir tane arabaya geçer ya geçmez. Video veya yayına başlarsın.
Tır geçer.
Duymadığın ses kalmaz. Sesimizi duy dur duysunlar sesimizi. Konuşamadım çaktırma. Neyse o zaman bu videolukta bu kadar. Araba geliyor gene. Bay bay.